Evet arkadaşlar, yine köydeyiz. Bugün de köye gelen su patlamış iki yerinden. Onunla uğraşıyoruz. İşte ben depoya gidiyorum. Vanasını kısmaya. Bayağı su akıyor çünkü. Bugünkü işimiz o. Evet. Şimdi oluğa geldik. Oluğun kapağını açmıştık daha önce. Görüyor musunuz suyu? Maşallah var. Şurada bir boru var. Bu boru bizim köye gidiyor. Şimdi yolumuz burası. İçi o hortumun ucunu kapatıyoruz. Tıkadığımız zaman oraya su kesiliyor. Tamirini yaptıktan sonra da bu ağızlık var işte. Bunlar babamlar çıkarmış. Bunu oraya takacağız. Pislik falan gitmesin diye süzgeç. Ondan sonra da suyumuz olacak. Şimdi şeyin içine, suyun içine bakalım. Tıkalı mı? Evet, tıkalı. Tamam. Şimdi babamların yanına gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar, hayatımızda yeni bir yol haritası çiziyoruz. Hayırlısıyla inşallah, nasip olursa. Bu da sürpriz olsun. Bundan sonraki süreçte inşallah köylerle ilgili daha çok video atacağız. Hayatımıza, yaşantımıza farklı yollar çizeceğiz. Bu da şimdiden bir tüyo olsun. Şöyle göstereyim bakın. Köyümüzün farklı bir görüntüsü.
Şöyle. Evet.
Tütün bu. Ama ne hafif bak.
Hadi be. Tütün mü?
Ha?
Sarılmış değil mi? Sarılmış.
Hafif tabi, hazır sarılmış.
Sen de tütüne düştün mü?
Yaşar abi.
10 lira.
Satılmış abi.
2000'den iyi.
25 lira mı tam
Ne
Bu.
Öteki 25,5.
uğraşacağım ya?
Bu 10 lira.
Oo.
Ya sigarayla ne uğraşacağım ya?
Ha, bu cam. Babam.
Öyle ya, hem hafif, ben hafifini seviyorum sigaranın.
Nereden aldın bunu sen 10 liraya?
Şeyin, Mustafa'nın bakkalından.
Şurada suyun patladığı yer.
İki, yok canım İstanbul'da.
Bayıldan mı?
15-15 iki tane aldım 30 paket.
Şimdi ileride bir tane daha var. Oraya da yapacağız.
Abi ne yapacaksın şimdi? 25 lira verdi, 10 lira nerede?
Ya 25,5.
Ama acı bak.
Heh.
Ya tütün o tabii. Ötekini şeyi diye içine katkı yapıyorlar. Tatlım saçtırıyor.
Fark ediyor.
Ya arkadaş.
Bunda katkı yok, bir şey yok.
Sigarayı bıraksanız daha iyi olmuyor mu?
Ben mi istem mi?
<laughs>
Vallahi hiçbir şeye faydası yok. 35 sene içtim.
Değil mi?
25 lira abi o yalda sigara.
La Yaşar.
35 sene bir fiil içtim.
Ne anladın abi?
He?
İçtin
Ya gerek yok ya, gerek yok.
Abi
35 sene, ne anladın?
Çok
uçarsın şeyi takarsa.
Fıskı
pişmanım içtim.
Ne faydası oldu?
Ya şimdi
Takıyor.
Akar içine doğru içine olmazsın.
sinirleniyorsun ya.
He?
Bir sene yatamaz. <laughs> Sanıyor yani faydası var.
<laughs> Ya neye faydası o?
Hiçbir şey faydası yok.
Hepsi oldu. Takın oraya orada
Psikolojik ya, hiçbir faydası yok.
Bazı yani bazı ya.
halayla bastı suyu.
Zararından başka bir şey yok ya.
Çok esiyor kadar.
La oturun için sigara.
Ne bir sakin yapmışlar. <laughs> Ne sakin yapmış.
Ya ne sakinlemesi ya.
Tam 99'a baktım depremde.
He?
Depremde bıraktım. Bir öksürük, bir öksürük.
Bu boruyu orayı kesmeye erişi mi?
Nereye?
İçişe bak, içişe bak, çekişe bak.
Asılacağız. Şuraya asılırız beri.
Baba nasıl çekiyor bak.
Biraz buradan geçeceğim.
O açık yer pay var, o açık var.
Biraz da buradan.
O kadar pay var, baksana orada.
Şeyin içinde şey yok.
Doğru oturursun. He?
Şey yok.
4 tane aldım işte. Hangisi sağlamsa onu da kaçıyor. 2 yer var.
Eğer suyun ya boruyu çıkardılar ya da boruyu kestiler.
Ya ama bak bence var ya, bunlar böyle havada kaldığı müddetçe hep kırılır bunlar.
Abi şimdi çaremiz yok.
Kırılma değil.
Şimdi
Kışın
Kışın
nereye gömeceğiz?
su
patlıyor.
Düz arazi değil ki.
akmaya, donuyor.
Şuraya kadar gömdük. Düz araziyi gömdük.
Hayır hayır, şimdi burası çukur ya. Şuradan şöyle bir kalın bir sopa verip onun üzerine bağlasak olmuyor mu?
Yine aynı, ne fark ediyor?
Aynen.
Fark etmiyor, fark etmiyor.
Yine açık.
La bunu anlar, bunu anlar.
Donuyor kışın, donuyor.
Ha, donmadan mı kırılıyor?
Yine açık.
Donmadan çatlıyor.
Abi hemen devamlı akan su donmaz ki ya.
Donuyor. Köyde akmıyor.
Akmıyor ki.
Akmıyor ki köyde.
Bura patlamış da neye patlamış? Donda patlamış.
Bak altına bak o varsa.
Niye? Depoya gitmiyor mu bu su?
Depoya gidiyor.
E tamam, depoda devamlı akıyor zaten.
Depoya gitme. Evlere gidiyor, evlere.
Durun ya. Durun ya.
Direkt mi evlere gidiyor bu su?
Direkt evlere gidiyor.
Depoya gitmiyor mu?
Ya oradan
Ha, kimse de olmayınca herkes suyunu kapatıyor tabii.
tabii patlar.
Kenardan.
Aynen. Doğru. O zaman patlayabilir.
Arkası da orada. Çıkıyor bir şey yapıyor. Başka bir şey olmaz ya.
La poyra başında şimdi su çok olması lazım.
Soğumuz lazım. Hava yapıyor buradan ya.
Vallahi kol gibi su akıyor ha. Bayağı su var.
Hava yapıyor buradan. Hava.
Ha, şuraya akıyor değil mi?
Olukta.
Hava yapıyor hava.
Hani malzemeler nerede?
Sen bir kere
Burada burada dur.
Burada.
bıçağın ucuna kes.
Vereyim bakayım onları.
Ellerini kes, kes, kes dursun.
Bak boş kesmiş, bak kesilmez ya bu.
Keser, niye kesmesin testere ya?
La kapağı yalnız nasıl açtın la?
Bak. Buradaki su nasıl geliyor.
Ya delikanlı adam ya bizim gibi 70.
Ya şöyle bir sıyırttırdım ya.
Ellerini bıçağın ucuna çıkarıp sıyır.
Aç kaldırmadım. Kaldırabiliyor. Kaldırım kalkmıyor ki o.
Adam bizim gibi 70'lik.
Koca beton.
Yeni yüz taktım.
Yan tarafa doğru çekiverdim.
Bıçağın ucuna kes, çıkarıp sıyır kıyılarını.
Bıçak yok ki.
Kaldırıldı mı o ya koca beton?
Her şeyi götürdük, bıçak götürmüş.
Ya arabası var ya. Uçak onun arabası.
He? Yok.
Yaşar'a vur Yaşar'a. Yaşar'a bak Yaşar'a bak.
Köyde çakısız olur mu ya? Yapacağız bak, düşersin oralara şimdi. Bir de seninle uğraşmayalım.
Vallahi billahi.
Otur sen orada.
Olsun olsun.
Keşke düşsem dövsem amına koyayım.
Hı.
Hı. Buraya düşsen gelmek öyle kolay mı?
Bunun vanası şey patlamış içeriden.
Ya.
Damın komple 50 santim su olmuş. Ondan sonra benim evin yakasından tam benim evin yakasından çakılın üstüne çıkıyor kol gibi böyle. Bunun suyu. O ara benim vana patlamış.
Of yalancı ya.
Sanki vana vurdursun var ya.
Çakır oraya bana da patlamış.
Böyle olmuş benim biliyor musun? Sanki böyle desteliğinden kesmiş gibi değil mi?
Şuradan çekeceğim size.
Ya benim evde
Allah Allah.
Açma kapatma yerin üstünden.
çamaşır makinesinin şeyi patlamış ha, çeşmesi.
Açık mıydı o?
Yo.
Güzel ama şimdi o kapan su bol.
Dondan patlamış, dondan.
Doğrudan.
Bak o çeşmeyi bile patlatıyorsa o hortumları çıkartın İstanbul'a giderken. İçinde su kalırsa vanayı falan da patlatır makinenin vanasını.
Hortumla değil. Çeşmeleri açık koyacak. Vanayı dışarıdan kapatacak.
Tamam. Tamam işte.
Sonra şunu düzelttim şuna.
Ya yol vallahi suyu kesti ya.
Ya suyu kesilmez.
Tabii canım.
Ben sopa götürdüm de oraya sopa şey edeceğim.
Ya orada bir tane sopa buldum ben, küçük geldi. Baktım orada bir tane bez var. Bezi sardım sopaya.
Vallahi iyi.
Tıkayıverdim.
Akıllı da mahalle başka ya usta mı? Babası usta, oğlu usta. Dedesi ustaydı. Usta.
He?
Bunlar sülale gidiyor usta.
Dedesi kim?
Rus'un babası da çok iyi ustaydı.
Hı.
Öyle miymiş?
Öyle diyorlar.
Ben
50 bura bırakmış, bu da 50 sana bıraktı.
Götür ya şaşı. Maşonu git.
elimizden geliyor az çok işte.
Şey dolanak yaksın lan biraz.
Contalıyı taktım
Su orada kalan su. Al. Bak oraya şunu. Şey çıkartayım sana.
Ah, en iyi günüm bu.
Vah, keyfine diyecek yok vallahi. Meşhur edeceğim seni.
Şey et la.
Şey yapacağım.
Sabun sür la şuraya.
Çek bir çay.
Şuraya çıkar da sabun sür la.
Meşhur.
Her sabun.
İşte orada var.
Abuca, seni torunlar falan izler İstanbul'da.
Var bir şeyde bir tane şey koymuş karıda. Onu sür la şunun içine.
Ha, internet at.
İnternete atıyorum bunu.
Ha, at at.
Yanında.
Uşaklara da söyle, izlesinler köyde, şeyde İstanbul'da.
İyi.
Boş ver.
Ama ilk önce
Aralıkta biraz sigara işte olsaydı elinde şimdi.
Çıkarsın.
oh, daha demin içti yeter.
Yakarız canını bir sigara.
Ha cebine biraz sigara koysan ne orada parayla?
Şunu kapatsana satın da.
Vallahi nerede la? Nerede parayla? Para yok.
Yine yalacak ya paraya.
40 milyar parayı aldım.
Ya para İstanbul'da.
İstanbul
İyi tut orayı sen.
Yani az aşağı.
Sen orayı iyi tut.
Hadi. Dur la bakayım. Ne?
Abi ilk önce şunu geçir bak. Heh, o bilez...
Onu geçirmeye olmaz.
Oradan alacak. Şu
Orada kalacak.
Niye?
o sıkma ya. İçinde conta var. O conta sıkıyor.
Ha.
Yaşar şurayı da aç. Bak.
Tamam onu taksan ne olur?
Dur abi bir dakika.
Onda bir şey olmaz ki o zaman.
Bir saniye.
Onu önceden taksan bir şey olmaz ki o zaman.
Ha.
Ne ottu bu?
Tamam otur.
Ver şu an şeyi sopayı.
Bu ez tuttu.
Tamam otur otur. Şuraya çık sen.
O dengesini buldu muydu şeyde? Bir tarafı dengesi oldu mu olmaz.
İstanbul'dan koca bir su anahtarı getirdim bana.
Nereden? Nereden?
Ya beri alıyor mu almaz abi.
Biraz daha aç baba. Şeyi var.
Gençlere beni bulamazsın satılmış. Ben kapalı çarşıya gidiyorum.
Açık çarşıya git.
Kötüye bir şey olmaz. Bırak.
Kim?
Az da bir daha dolansana.
La vallahi yakın.
Daha açık ne? Neden var?
Ben öleceğim biliyorsun ya.
Sen var ya pazar günü olacaksın.
Bir kere daha.
Ben biliyorum bak seni öleceksin.
Keşke kalabalık pazar millet.
Bir kere daha hep.
Heh, pazar günü olacaksın sen.
Baba anahtarı biraz daha aç istersen, şeyi var.
Heh, tamam. Yok anahtar olur.
Ters lan.
Ne tersi ya?
Sen daha 90 sallarsın 90'ı.
Ha yöne.
Ha?
90 sallarsın sen.
Doğru. Ya nerede?
Satmış aklıma doğdu.
Şimdi tut.
Şuraya şeydir, şuraya şeydir. Bir şey olmaz.
Ya bir topal muzaffer kaldı yaşadım benim.
Ya zorla öleceksin yani. Arkada kaşındım.
Ya suyu çalmıyorsan bir şey olmaz ki.
Ama zaten öldüm daha fena sağlam o.
Yaşar. İçindeki şeye gerekli.
Ha.
Vallahi sağlam. Adam da kurban ipine çıkıp geliyor sığır gidiyor ya.
Bu şey önemli, conta.
Gitmesen edecek.
Mecbur yani.
Gitmesen edecek.
Şimdi tam doğrula.
Şuradan boruyu birisi tutsun şöyle.
Şu arkadan tutup abi.
Satılmış abi.
Boruyu şöyle yukarıdan tutsun şöyle.
Şeyinden
Ah helal Allah.
Kalabalık olmuyor ya bu.
Tabii oran tutulacak, buran tutulacak. Bu hortum tek başına olmuyor.
Anahtarına tutsan yeter. Öbürüne gerek yok.
Kişiyle kişiyle.
Tek kişinin işi değil.
Şeyde soğulukta ne kazdık neler ettik. Amına koyayım. Adam yanında otsun ağrına gitme ya. Gelsin de.
Tamam bırak.
Tamam bırak. Buraya kalsın.
Hadi öteydi.
Tamam mı şimdi bura?
Tamam.
Bırak tamam öteydi.
Nereye?
Ha bak o şeyde arada kal.
Var mısın? Ama bu havada niye be? Düşer ne fark eder?
Havada kalsın, boş ver.
Böyle yukarı atıver yukarı.
Yukarıda durmaz.
Şuradan mı alalım baba?
Nerede?
Şuradan şöyle şu kayanın üzerinden doğru mu alalım?
Durmaz.
Ah öyle bir şey ediversek.
Oğlum uzamaz ki oraya ya. At bakayım yukarı oluyor mu?
Yok yok.
Olmaz.
İleriye çekeceksin şimdi.
Yavaş yavaş.
İleriye çekeceksin.
He.
Aklını.
İleri ileri çekeceğiz.
Ha ha ileri çekeceksin.
Bırak kalsın.
Bırak bırak iyi ya bırak. Tamam.
İyi hadi. Hadi abica düşmeden yürü. Evet. Şimdi diğer çatlağın oraya gidiyor.
Şey kalmasın bunlara.
Anam. Bu mont kimin mont?
Mas kimin?
Yelek. Tamam aldım ben.
Telefon var diye cebinde dikkat et.
Telefon var, telefon var.
Şamegil'in koca koca bostan vardı. Çöttengil'in vardı. Hani mına koyayım bostan.
Bana bak. Buradan bir yere kendi şeyden fasulye çaldık.
Vallahi.
<laughs>
La biz de argatlarından alma çaldık la.
Ya arkadaş.
Amına koyayım ne?
Kim var yanında bilmiyorum ama.
Şimdi meyveden geçilme çoraktan.
Abi köyde fasulye yok. Köyde git. Oradan çaldık.
Ya şimdi hemen yürüyor bak.
Boruyu şimdi kaç lazım? Buraya.
Annene sağlık kızım.
Evet. İkinci çatlak yerimiz burası.
Baksana orayı nasıl oymuş.
Orayı idarelik mi yaptıydınız daha önce?
Ya şey bulamadık, ek bulamadık. Biz bunları bağlıyorduk. Kamiyle. Ha, burayı sıkıldım. Ön. Ha.
Abica yuvarlanırsın bak. Aşağıdan gel aşağıdan. Şu alt taraftan doğru ya şuradan doğru.
Sağ ol.
Bak hala nereye gidiyor ya. Ha diğer taraftan diğer taraftan.
Gel ya gel ya.
Düşersin oradan.
Bu da altta. Ha ha ha. Elimin yanında tam. <laughs> Ya baksana ayağın altına. Nasıl oymuş şeydi o.
Evet.
Koymuş baksana baca gibi.
Çok yarılmış lan.
Ağzını açsana burada netmiş daha burada daha çoğu.
Baksana şuraya. Sanki
Oymuş orayı.
Hayla erişmez lan. Çok uzun kestiniz lan.
Temizleyicinin altı yarık komple var mı?
Erişir erişir. Nasıl erişmiyor ya?
Öyle mi?
Bak erişti bile.
Ya asılırsın şurası geliyor beni ya.
Erişti erişti.
Tut vay şunu bak.
Orası da geliyor, burası da geliyor.
Ha geldi işte.
Orada pay var pay var.
Ya gelir payı var onların var.
Yaşar buradan mı açtın lan?
Oraya ya.
İlk çocuk meraklı olur.
Ya marak oldu ama şimdi bunun ne işi var?
Ya şimdi gelin gelsin demiş.
Anasını say.
Küserim ben demiş.
Git git.
Boş boşuna 3 tane 6 28'den masraftı. Hanım diye gitti.
Ya senin masrafını bilmez. Benim masrafımı bilmez.
Abuca anlat bir şeyle ya.
Ben mi?
Ya
Ha.
Anladım.
çocuk torun maraklı öyle. Ben de özel hastane yapalım dedim.
Anlat.
Türkü söyleyin istersen.
Başka yere gitti.
Oha o daha iyi.
Valla.
Vallahi söyle.
Boruyu yukarı kalksana. Değiş aşağı düşmüş.
Hani maşona bakma ya.
Söyle.
Şey tam olanlara.
Vallahi söyle. Ama buradan bağlamışsınız boruya şeye, tahtaya.
Ağaca bağladık onu, bağladık.
Oraya bırak, oraya bırak.
Bırak onu, bırak.
Meşeler göveriyor, varsın göversin.
Evet.
Ulan ah!
Onun çok yok.
Evet.
Söyleyin huysuza, durmasan gelsin.
Bak.
Yetti!
Ya şuna yıkadın.
Evet. <laughs>
Alıyorsun sana bu aradım Gökhan buraya başka bir sana görsün ya.
Bir bana evet.
Trene de bindim,
Bak ne güzel ne rahat şey çıkıyor ya.
tren salladı.
Çok rahat oldu.
Zalim doktor da ciğerim elledi.
Onda para var mı sonra?
İyi olursun diye de köye
Bir tane alsın götürüyor.
Bir tane vana lazım, bir tane de çekmek lazım.
gönderdi. Ah lan ah!
Bunların şeyine conta alsın, conta.
Alın 400 lira para var şalgıda.
Sen
He?
Malzemeyi çok alın, atın oraya.
Lan. Bir kala yaşar on direğin işte.
Aynen aynen.
Şu ucu çok toprak la. Elindekini, öteki elindekini.
Söylet bakalım o türküyü.
Söyleteyim mi?
Ha.
Dur en son şu bitsin.
Trene de bindim,
Ha.
Bu daha iyi söyle bak.
tren salladı.
Ha.
Evet devam.
Zalim da doktor ciğerimin elledi.
Vallahi bu iyi.
<laughs>
Bu sesi vallahi güzel bak. Kapta gider çıkıyor demek ki.
Ver dön, ver.
O sen adam söylüyor, sen vereceksin parayı.
Bunu yağlayalım mı?
Dur bakayım ben belki de olur ya.
Hadi bakalım.
İyi olursun diye de geri köye yolladı.
Yan etme yan. Bak yan oldu.
Yani
Yan.
Yan oldu yan.
sen nereye tutsana?
Hadi.
Yan satım şey Yaşar abi yan biraz yan.
Yan oluyor.
Düz ötmeyin.
Ondan olmaz.
Evet.
Yağla oraya Yaşar. Yağlamak iyidir.
Oh, çabuk kayar.
Ama yaşlandık. <laughs> Gel bana bakalım.
Yaşlı maşlı değil. Vallahi böyle bulduğumu gidiyor amına koyayım.
Ya konuşma ya.
Ağzı vereyim mi?
İyi bakın iyi.
Gerek yok.
Ama kütlemedi, geçmedi la. Hepten şurada iyi şey yaptı.
Lan yamuk mu?
Biraz var yamuk yamuk.
Diş mi attı? Yo.
Yok yok.
Yamuk da
Anahtarları ver.
Bir tane yeter.
İkisini de.
Şimdi bundan tamam oluyor mu?
Birini şuraya tak, birini. Ötekini de öteki.
Sen çek çek çek.
O zaman ben oraya gidene kadar siz ötekini takarsınız. He?
Ha ha sen yavaş yavaş yok.
Ararsınız beni.
Bizi yorma sen.
Aç diye.
Taşı şeyi derken falan elini kıstırırsın bak.
Güzel kapat.
Yok yok.
Aman dikkat et. Şey, dur bir dakika dur dur.
Ben gideyim.
Sen lazımsın, elini dikkat et.
Tamam ben oraya gidene kadar ötekini takarlar zaten.
Çocuklar,
Ama su az diyorsunuz orada.
arabada çocuklar oturup seyretsin.
Nasıl az ya? Gol gibi su var ya.
Öyle mi? İyi.
Tamam tamam.
Al şunu.
Bir daha bir daha.
Tamam bırak.
Bak köy yeşil su var ha burada, köy yeşil su var.
Vallahi billahi ben gidiyorum hadi.
Vay yaşattı.
Alo deyin ha.
Bak telefon kimde var?
Babam da var.
Evet arkadaşlar. Tamir yaptık hortumları. Şimdi babam aradı. Suyu açabilirsin dedi. Şimdi onu açmaya geldik. Açalım. Köyümüz suya kavuşsun. Açarken açtık da kapatırken biraz sıkıntı.
Olması lazım. Kapatacağız.
O tarafa şey edebilirsin. Oraya hayvan inmez.
Temigil gelmeye etme, otele doğdu oğlu. Attı ya.
Adam etmiş orada. Diyor ki alacağım etmiş.
Yo o gelsin de o Muhittin'in ona bir zararı olmaz ki.
O da yer.
Tellere doğru sarsın geçsin. Paklayı eklemedi. Abdüş çay mı çekiyor, ne çekiyor bilmiyorum ki.
Hı?
Ne çekiyor, karşılarımı çekiyor.